Evet arkadaşlar. Roblox Brookhaven birinci bölümümüze hoş geldiniz. Bu videoda olan hiçbir şeyi sizin yapmamanızı öneriyorum. Banka soymak. Bunu yapmamanızı öneriyorum. Şimdi izin veriyorsanız videomuza geçelim. Oğlum ne yapacağım ben ya? Hiçbir şey yapamıyorum. Televizyon küçük, şuna bak. Al, televizyon da bozuldu. Nasıl bir şey ya bu? Böyle bir ev mi olur? Açayım şu kapağı. İçinde hiçbir şey kalmamış yani. Böyle bir kapak mı olur? Buzdolabı yerine kapak var. Buzdolabı, kardolap değil mi? Neyse, arabamız yok. Garajımız var mı? Garajımız var ama arabamız yok yani. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Bu ne? Ben şöyle bir şeye karar verdim. Banka soyacağım. Ve bütün paralar benim olacak. Yeni ev yaptıracağım. Araba alacağım. Her şeyi yapacağım. Hatta buradan BİM'in sahibi bile olabilirim. Tabii ki maske almamız gerekiyor. Değil mi? İşte böyle. Bu maske bana çok yakıştı ya. Çok yakıştı ya. Bence çok yakıştı ya. Şimdi hemen Brookhaven bankaya gidip oradaki bütün paralar benim olacak. Dur, evden tabanca almayı unuttum ya. Hemen evden tabanca alayım. Tabanca benim evim neredeydi? Ha, yukarıdaydı. Ben de ama aşağı gitmişim. Şu kutunun içinde olması gerek. Hadi. Tamam. Burada tabanca. Bir de dinamit. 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 Dinamit de bu kutunun içinde olacaktı. Şöyle bakayım. Tamam. Dinamitimizi aldık. Artık banka soygununa gidebiliriz. Şimdi hemen Brookhaven bankasına gidelim. Oha. Komando geldi lan evime. Ne yapacağız? Komando.
Neyse gideyim bari. Bu adam zombi mi olmuş ya? Dur vurayım da şunu. Kurtulalım. Tamam. Ölmüyor. Neyse. Biz şimdi hayallerimize doğru yürüyelim. Oh be. Sonunda dünyanın parası benim oldu. Şu paraya bak. Neyse ben de artık bir komandoluğa başlarım artık ya. Şöyle parayı şuraya bir koyayım. Artık komandoluğa başlayacağım. Bir komando merkezine gidelim. Orada bir sürü araçlar vardır. Askeri araç vardır. Ve bir ayda herhalde 1 milyon kazanırım yani. O kadar çalışıyoruz yani. Nerede komando merkezi?
Lazım. Yangın çıkacak lan evde. Yo. Bu şehirde de komando merkezi var mı ki? Haydi gidelim komando merkezine. Bu araba olur ya. Bakayım ateş edebiliyor mu? Yok, ateş edemiyor ama. Güzel bir araç yani. Ben bunu kullanırım. Bakayım hızlı gidiyor mu? Yok. Ama ben bunu kullanırım yani. Haydi ben bunu kullanacağım. Ama sen ayda bir yıl, yani ayda 1 milyon kazanacaksın. Tamamdır komutanım. Şimdi o askeri evin içine girip kıyafetlerini giy. Tamamdır komutanım. Evet, bu kıyafet çok yakışır bana. İşte bu askeri aracıma artık binmenin vakti geldi. Bindim. Şu aracın kontrollerine bak. Ne kadar güzel bir araç bu. Hemen gitmeliyim. Dur, bana telefon lazım, silah da lazım. Her şey lazım bana. Ne yapacağım ki ben böyle silahsız? Asker, silahlarını ve bir şeylerini almayı unuttun. Telefonunu almayı unuttun mesela. Tamamdır komutanım, alacağım. Komutanım artık hazırım. Şimdi gidebilirim. Tamamdır be asker. Artık görevine hazırsın. Ve bu görevinde sana ekipler yardım edecek. Diğerki görevlerinde sana hiç kimse yardım etmeyecek. Bazen ekipler sana yardıma gelecektir veya bazı ekipler de gelecektir. Normal bir şekilde. Ona ben karar veriyorum. Hadi sen arabana bin ve yoluna başla. Tamamdır komutanım. Ben hemen gidiyorum. Bugün de hiç iş yokmuş ama. Keşke şimdi bir iş çıksa da. Alo. Askeri araç mı? Doğru. Şurada bir tane jeneratör sorumluluğu varmış. Hemen oraya gidebilir misiniz? Tabii ki de. Hemen gidiyoruz. Askeri araç, sen de bir dur. Ben de aynı duyumu aldım. Ben de gidiyorum jeneratör sorumluluğuna. Sen bana karışamazsın. Müdür karışır.
Tamam kardeşim git ya. Senle mi uğraşacağım? Belamla mı uğraşacağım? Zaten araç yaraç. Araç zaten araçlıktan çıkmış, yavaş gidiyor. Yeni noter sorumluluğu burada. Orada insanlar var. Hemen arabanın bagajından dürbün falan alayım. Orada gerçekten bir şey var sanırım. Azıcık gözüküyor ama az önce vardı. Şimdi nerede? Yok oldu bir anda. Nereye gitti bu? Bir de dürbünle bakayım. Orada araç gibi bir şey var ama yok. Ama orada bir şey vardı ya. Gerçekten orada bir şey vardı. Orada gördüm yani, eminim ya, eminim ya. Gerçekten gördüm. Neyse yola devam edelim. Bu görevi de tamamlayabilir miyiz bilmiyorum. Ne yapacağız acaba? Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağız? Ama yani zaten bu araçların da yani askeri üstlerinde de zor işleri var yani. Ben de zor iş yapıyorum şuna şu an. Bak şuna, bak şuna. Ne oldu bak? Hiçbir şey bulamıyorum. Dürbün, az önce burada bir insan vardı yani. Gördüm ya. Nereye gitti ya? Hiçbir 45-40 merkez. Telefonum çalıyor, bir dakika. Bir dakika. Telefonum. Telefonum. Heh. Alo. Ne var? Bir yerde yol kapalıymış. Hemen oraya müdahale etmeye git. Özel polise. Ay işte polis özel harekat. Tamamdır komutanım, hemen gidiyoruz. Hadi bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz komutanım. Düdüt. Hemen oraya gitmem lazım. Dur lan. Yerini bilmiyorum. Nereye gidiyorum? Tüt. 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 Alo komutanım. Efendim asker. Bulabildin mi şeyi? Yani yol kesintisini. Bulamadım çünkü tarifini söylemediniz. Yani bölgesini söylemediniz. Nereye gideceğim? Nereden gideceğim? Doğru. Okulun yolu kesilmiş. Tamam.
Ben hemen sirenleri çalıştırıyorum. Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Dat dat dat. İşte burası. Zaten yakındı. Haydi bakalım. Yol kesintisi var dediler ama burada hiçbir şey yok sanırım. Evet, dur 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 dur. Bu yazı ne? Bu yazı ne? Alo. Bu yazı ne ya? Neyse. Bu sınıfta bir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Dur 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 dur. Bak bu. Bu yazı işte işi kötüye götürüyor. Bak. Bak şimdi. Mesela bu yazı ne? Yani ne? Bakalım. Bak. Bu yazı var yani burada. Bunu ne yapmış olabilir? Sesler de geliyor. Şimdi iş karıştı bak. Ateş sesleri geliyor. Yukarıda ateş var. Gerçekten yukarıda ateş var. <gasps> Orada biri var. Gerçekten orada biri var. Orada biri mi var? Nerede bu ya? Anam! Çocuğum!
Sende silahın ne işi var? Kim verdi sana o silahı? Bırak o silahı çabuk. Bırak onu. Bak bir şey yapacaksın kendi. Ne yapıyor ya bu? Sen kafayı mı yedin çocuk? Allah bana sıkıyor. İyi ki bu kostüm var. Kardeşim sen ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim. Ben şimdi sana yapacağımı bilirim. Oğlum dur bak. Sen ne yapıyorsun böyle? Ne yapıyorsun ha? Allah, bomba patlattı, gaz var. Her şey var. Bu nedir? Bu nedir? Ya ben bir şey yapmadım ya. Bayan. Bayan efendi. Bakın. Bu çocuk bana durduk yere ateş ediyor. Hatta bana ateş etmiyor da olabilir. Başka bir şeyden dolayı. Ben ona bir şey yapmadım. İlk önce bak ne yapıyor? Çıldırmış bu çocuk. Perdeyi kapattım. Allah'ım ya. Senin gibi çocuk yok. Doğru diyorlarmış. Burada bir sıkıntı var. Şu çocuk delirmiş. Hastaneye arayın. Bir şey arayın. Alo. 112 mi? Burada bir tane yaralı var. Daha doğrusu çılgın var. Hemen buraya gelebilir misiniz? Ambulansı aradım. Yakında burada olurlar. Biz de artık yolumuza koyulalım. Bu askeri aracımız da ama güzel ya. Haydi bakalım yolumuza gidelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz ve kanala abone olun, bildirimleri açın. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu bölüm için, yani Brookhaven dizisi için bir like. Evet, Brookhaven dizisinin ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bir abone, bir like, bir de beğeni gerekiyor. Bay bay.